Banka hesabında ne kadar para var?
8 bin lira var.
8000. Peki sen paranı nerelere harcıyorsun?
Kuaföre çok harcıyorum. Giyime harcıyorum. Bir de aksesuarlara falan harcıyorum ya.
Öğrenci misin bu arada?
Öğrenci.
Bu senden önceki kişinin banka bakiyesi. Ona bir tavsiyede bulunmak ister misin?
Bir tık düşük mü meblağ sanki? Biraz daha birikim yapsa daha iyi olabilir gibi geliyor bana.
Peki senin banka hesabında ne kadar para var?
Ben aslında paramı dolarda tutuyorum. Takribi bir 40 bin lira.
Peki sen paranı nerelere harcıyorsun?
Çok fazla içecek tüketiyorum. Çok fazla harcamam oluyor. Fast food çok severim. Bir de sanırsam ekipmanlar diyebilirim.
Ekipman. Meslek neydi bu arada?
Yönetmenlik yapıyorum.
Bu senden önceki kişinin banka bakiyesi. Ona bir tavsiyede bulunmak ister misin?
Yani normal bir banka bakiyesi bence.
Evet, gayet normal. Peki senin banka hesabında ne kadar para var?
Ya ben öğrenciyim, öyle çok yok ama. 6000.
6000. Peki sen paranı nerelere harcıyorsun?
Tırnak, yemek, kıyafet.
Bu senden önceki kişinin banka bakiyesi. Ona bir tavsiyede bulunmak ister misin?
Evde yemek yiyebilir mesela ya da evde yemek yapabilir. Hem daha sağlıklı.
Onun için daha iyi olur diyorsun.
Aynen, daha iyi olur. Bir de kimin yaptığı belli.
Peki senin banka hesabında ne kadar para var?
Evet, bir bakayım.
Tamam. Süper. Peki sen paranı nereye harcıyorsun?
Hobiler, giysim, parfüm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.